Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Çağatay Ulusoy ve Ebru Şahin'in başrollerinde yer aldığı merakla beklenen Netflix filmi TamBirCentilmen hakkında konuşacağız. Filmin tanıtımında Netflix Türkiye'nin sosyal medya hesaplarından paylaşılan fragmanlar büyük ilgi gördü. Netflix, Türkiye pazarına yönelik bu tip özgün yapımlarla hem yerel hem de küresel izleyiciyi etkilemeyi planlıyor. TamBirCentilmen, Türk sinemasının farklı bir yüzünü temsil ederken aynı zamanda uluslararası platformda da ses getirecek bir yapım olma potansiyeline sahip. O zaman hadi başlayalım. Başrolünde Çağatay Ulusoy, onunla birlikte Ebru Şahin, Nazlı Bulum ve Şenay Gürler gibi başarılı oyuncular yer alıyor. Film, Netflix'in Türk yapımlarına yaptığı yatırımların bir parçası olarak O G M Pictures imzasıyla hayata geçirilmiş ve Netflix platformunda izleyicilerle buluştu. Filmin konusu film, hayatında pek çok kadınla birlikte olan ama aslında derin bir yalnızlık ve mutsuzluk yaşayan Saygın karakterini merkeze alıyor. Saygın, dışarıdan bakıldığında lüks içinde yaşayan, karizmatik ve çekici bir adam gibi görünüyor. Ancak filmin hikayesi bu ışıltılı hayatın altındaki derin duygusal boşluğu ve Saygın'ın iç dünyasında yaşadığı karmaşaları açığa çıkarıyor. Saygın, zengin kadınlara hitap eden bir jigolo olarak görünse de onun hikayesi aslında daha derin bir değişim ve kişisel keşif sürecini anlatıyor. Kadınlara sunduğu ışıltılı yaşamın, onların arzularını ve hayallerini tatmin etmenin ardında kendi arzularını ve ne istediğini bilmeyen bir adamın hikayesi yatıyor. Bu derin içsel arayışı hayatına Nehir'in girmesiyle bambaşka bir boyut kazanıyor. Nehir, Saygın'ın hayatındaki dönüm noktalarından biri oluyor. Ona gerçek mutluluğun ne olduğunu sorgulatıyor. Çağatay Ulusoy bu rolde farklı bir oyunculuk performansı sergiliyor. Daha önceki projelerinden farklı olarak Saygın karakteri daha karanlık, daha kompleks ve çok katmanlı bir karakter olarak karşımıza çıkıyor. Bu da onun oyunculuk yeteneklerinin daha geniş bir yelpazede sergilenmesine olanak sağlıyor. Ebru Şahin ise Nehir karakteriyle Saygın'ın karşısında güçlü bir kadın karakteri canlandırıyor. İkilinin filmdeki dinamikleri seyirciler tarafından merakla beklenen bir diğer önemli unsur. Çekimler İstanbul'un farklı bölgelerinde gerçekleştirildi. Filmin çekildiği yerler arasında İstanbul'un hem modern hem de tarihi dokusunu bir arada barındıran bölgeleri yer alıyor. Bu mekan seçimleri filmin atmosferini daha etkileyici hale getiriyor. Özellikle Boğaz manzaraları ve şehrin karmaşık yapısını yansıtan sahneler filmin görsel estetiğini güçlendiriyor. Ayrıca kullanılan lüks arabalar, şık mekanlar ve Saygın'ın hayatındaki ışıltılı dünyayı yansıtan unsurlar da dikkat çekici.
Filmin yönetmen koltuğunda Onur Bilgetay oturuyor. Senaryo ise Deniz Madanoğlu tarafından kaleme alınmış. Yapımcılığını Onur Güvenatam'ın üstlendiği film, Netflix'in Türkiye'deki yatırımlarının önemli bir parçası. O G M Pictures, daha önce pek çok başarılı yapımın arkasında duran bir yapım şirketi olarak biliniyor. Daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın.